Saat onu geçti, gece yine bayi. Bulup biri aldım hadi şerefine Tayyip. Jack rap denen bu beceri de dahi ve kızgınım, hırsımı cebeciden almayayım. Fıstık güldü bana kıs kıs dert ettim. Onu ıssız bir evde hızlı terlettim. Sızdım sabah kıza kızdım, terk ettim evini. Dedim ne yapıyoruz, kızdı erkekli. Tuvalet tıkandı, bok taştı. Gerilim yetmiş milyon voltajlı. <laughs> Hadi ama dostum, montaj mı? Kim montajladı, Serdar Ortaç mı? Ama hedefim Sedo ya da Hilal değil. Benim hedefimdeki iktidar biri. Ve ben üç çocuk yapmayı düşünmüyorum dostum. Biri bile olacaksa Bilal gibi. Komşular yetişin, hırsız var. Kuduruyorum şu an hırsımdan. Biri yakalasın onları kıskıvrak. Çünkü beni bıraktılar dımdızlak. Nerede adil denen o sistem? Nerede jandarma, nerede polisler? Hey komşular yetişin, hırsız var. Hırsız var, hırsız var. Ben yeşili seviyorum. Yeşil oda gibi, moru kova gibi, dua gibi, bong ve de kova gibi. Moda girip tüketiyorum moka gibi kokaini ama şşt, polisler dinliyor olabilir. O bu bir suç mu? Sanmıyorum moruk, ben sadece içeceğim, satmıyorum. Ve bu sözleri bıçak gibi saplıyorum. Onları ayakkabı kutumda saklıyorum. Ve ben artık diyemiyorum T B, çünkü kızıyorlar Mehmet'e Mehmet'e. Ama hep meme görüyorum T R T'de. Bunu benim gibi görüyor mu R T E'de? Zorla girmek suç değil rektuma, ama girmek suç değil mi redduba? Bu bir dümen gibi ve ben hep buna beddua ediyorum Fethullah Gülen gibi. Komşular yetişin, hırsız var. Kuduruyorum şu an hırsımdan. Biri yakalasın onları kıskıvrak. Çünkü beni bıraktılar dımdızlak. Nerede adil denen o sistem? Nerede jandarma, nerede polisler? Hey komşular yetişin, hırsız var. Hırsız var, hırsız var.
Erdoğan'ın kılı. Erdoğan'ın kılı.
Bakın Tanrı hiçbirinizi kör kılmadı. Yani aç gözünü biraz ve gör bunları. Ama iktidar daha kaç dört yıl kalır, uyumaya devam ederse göt kılları. Korkmuyorum, troller beni aşıyor mu? Savaşıyorum, problemleri aşıyorum. Siz göt kıllarıyla beraber yaşıyorsunuz. Ben yanımda tüy dökücü krem taşıyorum. Hiçbiri bok atmama engel değil. Yeter ki onlara sokakta denk gelmeyeyim. Çünkü sopayla Allahu Ekber deyip üstüme saldırıyorlar moruk Pac-Man gibi. Ama ben bu amına kodum memur beynin bana olan tavrından hiç memnun değilim. Ben hırsız var diyorum, o bana saldırıyor. Peki bu günah ya da mekruh değil mi? Komşular yetişin, hırsız var. Kuduruyorum şu an hırsımdan. Biri yakalasın onları kıskıvrak. Çünkü beni bıraktılar dımdızlak. Nerede adil denen o sistem? Nerede jandarma, nerede polisler? Hey komşular yetişin, hırsız var. Hırsız var, hırsız var.
Alo. Alo. Ee, selamünaleyküm. Aleykümselam. Şey, e, Madi, benim o şeyler var ya.
Efendim? Şarkı sözleri.
Ha onlar.
Şarkı sözleri.
Aynen onları Ne yaptınız? Fatih geldi mi?
Bir yolda gelecek birazdan.
Ya onları sıfırlamakta fayda var aslında ya.
Şarkı, şarkı sözleri mi?
Tamam şey yapma, açık, açık konuşma.
E, dil, dinleniyoruz galiba.
Sıkıntı yaratabilir, a- açık konuşma.
Ya kanka bu çok yer kaplıyor, bunları biz Fatih'le ayarlayamadık ya.
Tamam onları sıfırlayalım ya.
Bunları kafeler falan çok dolu. Bunları nereye şey yapalım kanka ha?
Şş, oğlum dinleniyoruz lan.
Dinle, dinlenelim, şarkı sözleri demeyeceğiz mi?
Ya ya olmazsa Şati'yi de Maraz'ı da çağırın.
Tamam tamam.
Taşıyın onları ya. Çaktırmadan.
Tamam tamam taşırız şarkı sözlerini.
Hadi haber verirsin.
Tamam tamam. Selamünaleyküm.
Aleykümselam. Aleykümselam.